Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Proje iki kolonisinin günlük videosuyla birlikteyiz. Proje iki kolonisi arkadaşlar bildiğiniz Ytong Formikaryumu parçalamış. Ona hemen müdahale etmem gerekti. Bir baktım rafta, raflarda daha doğrusu messorlar dolaşıyor. Nereden bunlar, nasıl çıkmışlar, yok işte beslenme alanından mı çıkmışlar derken derken dedim bu Proje iki galiba Ytong'dan. Tam size göstereceğim şimdi. Elime alayım size. Ufak bir delik açmışlar ve oradan kaçmışlar. Şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz üzere nem havuzunda bazı işlerimiz var. Hatta orada küflenmiş müflenmiş bir şeyler olmuş. Hemen oranın deliğini kapattım. Sağ taraftan pamukla, şurada bir deliği var. Oradan kapattım pamukla ve orayı sağlama aldım. Şimdi size e, sabitledikten sonra Proje birin tamamını göstereyim. Hatta şuradan göstereyim ya, ne olacak. Detay videolarını da yine yüklerim. Proje ikinin de epey bir işçisi oldu gördüğünüz üzere. Daha da fazla dediğim gibi birkaç kaçağımız oldu. Yaklaşık yirmi otuz tane karıncayı kaçırmışız. Ölmüşler falan, böyle ölülerini buldum. Dedim ki videonun da başında gördüğünüz üzere şöyle bir sa-, sizi sabitleyeyim. Dedim ki madem K S Store'u açıyoruz kardeşim. Messorlara özel formikaryumlar da tasarlıyoruz. Messor ve orta boy karıncalarınız için bu bizim medium boy, e, formikaryumumuz. Madem bunu tasarladık, hem bu formikaryumun tanıtımı olsun, sizlere ilk gösterişini yapmış olalım, hem de Messor Proje iki kolonimizi transfer edelim dedim. Ytong'da şu anda nem yok. Sağ taraftaki formikaryumumuzu ufaktan tanıtayım sizlere. Bu formikaryumumuz şöyle görebileceğiniz üzere yaşam alanı on beşe on beş, yani camımız, buradaki camımız on beşe on beş. Formikaryumun kendisi on altıya on altı ve nemlendirme alanımız da on yediye on yedi. Her yerde gördüğünüz üzere ufak K S logolarını, e, görüyorsunuz, böyle K S detaylarını hem formikaryumumuzun son üstünde şöyle görebileceğiniz üzere hem de, e, nemliğimizin üstünde şu şekilde görebiliyorsunuz. Peki abi bunlar nasıl nemlendiriliyor derseniz şöyle size biraz yakınlaştıracağım formikaryumu. Gördüğünüz üzere burada nemlendirme deliklerimiz var arkadaşlar. Altından böyle ışığı görebilirsiniz zaten. Bu nemlendirme delikleri sayesinde her zamanki bu sadelik dediğim olay yine burada da işliyor ve sineklik kullanmadan düz, sade, estetik bir görüntü elde ederek nemlendirmeyi de sağlamış oluyoruz. K S logosu tam merkezde, güzel böyle bir burada detayımız var. Ee, doğal bir görüntü sağlamak için. Yine bütün dizaynımız Messor ve orta boyuttaki karınca türlerine özel olarak tasarlandı. Nedir bunlar? Mesela Apogo-, Apanogaster gibi, mesela Messor gibi türlerinizi bu formikaryumunuzda besleyebileceksiniz. Buna benzer büyük boyutta türler için bir formikaryum dizaynımız var, bir serimiz daha var ve küçük boyuttaki karıncalarınız, tetramorium ve benzeri gibi karıncalarımız için tasarladığımız bir serimiz daha var. Bu orta boyut karıncalarınız için medium boy bir formikaryum. Yine medium diyorum ama gördüğünüz üzere mediumumuz bile büyük bir boyutta. Bu şekilde kullanacağız. Şimdi yapmamız gerekenleri hatta biraz yükselteyim sizi şöyle.
Şu şekilde biraz daha net bir açıyla görün. Buna yapmamız gerekenleri hemen sıralayayım. Pamuğumuz var. Zaten klasiktir. Alttan nemlendirmeli formikaryumlarımızda pamuk kullanırız. Hemen nemlendirme alanı sol altta gördüğünüz üzere o kısma şöyle pamuğumuzu yerleştireceğiz. Sağ tarafta arıtılmış suyumuz var. Hazır su veya kullanabilirsiniz. Burada pamuğumuzu bolca nemlendireceğiz. Ki bize ortalama bir hafta, iki hafta nemlendirme miktarınıza göre belki de üç hafta yetebilecek bir nem sunması için pamuğumuzu bolca nemlendiriyoruz. Bu pamuk ne kadar nemli olursa ve nemi ne kadar çok pamukla yayarsanız o kadar uzun süre siz nemlendirebilirsiniz. Ben haftada bir yine de kontrol edilmesi taraftarıyım. Kendi ürünüm bile olsa bunun riske atılmasını istemiyorum. Karıncalar biliyorsunuz nemsizlikte hızlı bir ölüm gerçekleşebiliyor. Büyük kolonilerinizde özellikle. Pamuğumuzu bu şekilde her yeri nem alacak şekilde ufak parmak hareketleriyle nemlendiriyoruz. Direkt pamuk kullanmadan da nemlendirebilirsiniz. Zaten nem deliklerimiz gayet yeterli, bir milimetre civarında ve sizin bütün formikaryumunuzun nem ihtiyacını pamuk kullanmadan da çözebilirsiniz. Pamuk biraz daha nemi tutucu özelliği sayesinde daha rahat bir kullanım sağla-, sağlayacaktır size. Bu şekilde nemlendirdikten sonra kullanıma hazır. Üstüne formikaryumumuzu yerleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere şurada görebileceksiniz. Hatta size biraz yakın alayım. Böyle size göstereyim. Bastırdıkça oradan nemin geldiğini görüyorsunuz. Biraz daha yakınlaştırayım hatta. Suyun geldiğini gördük buradan. Yine zoom'dan çıkıp sabitleyeceğim size. Ardından da arkadaşlar klasik buradaki bağlantıyı sol tarafından takacağım. Burada bir beslenme alanım var. Beslenme alanımı bebek pudrası ve zeytinyağı karışımıyla bariyerledim. Bunu sağ tarafına takmak istiyorum. Şu şekilde sağından takıyorum. Beslenme alanımız da bu şekilde hazır. Ve Ytong formikaryumumuzu sol taraftan takacağım. Bunun öncesinde eski beslenme alanının ucunu pamukla tıkayacağım ve buradaki işçileri ve su içmeleri için kullandığımız suluğu da beslenme alanına, yeni beslenme alanına transfer edeceğim. Şöyle elimde bir parça pamuğumuz var. Öncelikle şöyle yaklaştırayım. Kaçak olursa korkmamıza gerek yok bu arada. Hemen pratik bir şekilde zaten geçirebiliriz. Şöyle çıkarıyorum. Aparatımızı da çıkarıyorum. Öncelikle şöyle tıkayalım. Bunu kenara aldım ve formikaryumumuzu yeni formikaryumumuza takıyorum. Tertemiz bir bağlantı gerçekleştirdik orada. Şimdi biraz daha size doğru yaklaştırayım bütün sistemimizi. Eski formikaryumumuzun üzerindeki karanlık olması için koyduğumuz kartonu kaldıracağım. Ve ışığımızı hızlandırılmış çekimde göstereceğim zaten size bu süreci. Olabildiğince yakın bir şekilde tutacağım. Ve bu şekilde buradaki aydınlık kısımdan buranın üstünü de hemen onu da getireceğim. Göstereceğim size. Şu şekilde kırmızı asetat kağıdımızla kapatacağım. Ve artık kaç saat sürerse üç, beş, yedi belki bir gün sürecek. Bütün transferin tamamlanması için bekleyeceğiz. Bu sistem yaklaşık benim tahminimce işte şu an gece saatlerindeyiz. Sabaha karşı bütün sistem bitmiş olacaktır. Gördüğünüz üzere hızlı bir keşif yaptılar. Ee, Övünmek gibi olmasın, formikaryum tam olarak messorlar için tasarlandı. Hem kraliçeler, hem majorlar, hem minor işçiler her şekilde burayı keşfedebilecek. Zaten eski beslenme alanındaki işçileri de yeni beslenme alanına koyacağım için onlar da buradan keşfe başlayacak ve orta tarafı dolduracaklar. Ben e, asetat kağıdın bir büyük boyunu tam buna olacak şekilde kesip koyacağım buraya ve ardından bütün sistemin çalışmasını bekleyeceğiz. Işığı olabildiğince yakın tutacağım ve size hızlandırılmış şekilde burayı göstermeye çalışacağım. Artık kaç saat sürerse, dediğim gibi ortalama beş saat yedi saat arasında bütün transfer tamamlanacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere nemli kısmı hemen keşfettiler neredeyse. Hatta size şöyle yakından bir göstereyim burayı. Tabii odaklasın ve size biraz zoom atayım. Gördüğünüz gibi hemen nemli kısımları keşfettiler. Demek oluyor ki nemli kısmı, nem deliklerimizi gayet iyi şekilde tasarlamışız. Hemen nemli alanı keşfettiler ve orada gezmeye başladılar. Gayet güzel duruyor. Şimdiden yaklaşık bir yirmi tane Messor işçisi formikaryumu keşfetti. Çok hızlı bir şekilde transfer olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle size yumurtalarımızı da bir daha yakından göstereyim. Şöyle biraz ışığı yukarı alayım. Heh, şöyle gösterebileceğim sanırım. Gördüğünüz üzere epeyce bir yumurtamız var burada. Bu transfer dediğim gibi iyi bir keşiften sonra beş saat içinde bitecektir gibi geliyor bana. Çünkü Ytong epey kuru. Ee, ve burada strese maruz kalıyorlar ışığın altında. Burası da aşırı güvenli ve yeni, daha geniş bir e, formikaryum olduğu için hızlı bir transfer gerçekleştireceklerdir diye düşünüyorum. Işığı tekrardan yakınlaştırıyorum ve sizi hızlandırılmış çekim, çekimle baş başa bırakıyorum. Bakalım kaç saat sürecek. Zaten siz buraları yaklaşık bir on on beş saniye gibi göreceksiniz muhtemelen. Taş çatlasın bir dakika gibi göreceksiniz. Benim için saatler geçmiş olacak. Gelin o zaman hızlandırılmış çekimle devam edelim. Haydi başlayalım. Tekrardan selam arkadaşlar. Sesim biraz boğuk geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Uyudum uyandım. Vallahi dayanamadım artık. Yaklaşık onuncu saatindeyiz şu an transferin. Eski formikaryumda görebileceğiniz üzere yaklaşık otuz elli arası işçimiz kaldı. Şöyle biraz daha yukarıdan gösterebilirim sizin için, biraz daha yakınlaştırayım. İşçilerimizin çoğu yeni Formikaryuma geçti, yaşam alanımıza geçti. Şöyle hemen onu da göstereyim. Üstünü artık sadece asetat kağıtla değil, bir tane de defterle kapattım. Asetat kağıdı kaldırmadan, onları çok sarsmadan göstereceğim size. Gördüğünüz üzere şöyle dursun. Kraliçemiz geçmiş durumda zaten bu tarafa. Zoom atacağım ve görüyorsunuz şurada kraliçemiz var. Yanında majör işçilerimiz var. Yumurtaları taşımışlar. Yumurtaların gözleri vesaire gözüküyor zaten. Bakın şurada gözleri beyaz yumurtalarımız gayet belli. Ben şu anda stresi engellemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Videoyu size yetiştirmek istediğim için de bugün için, ee, yeterli transferi gerçekleştirdiğimizi görebiliyoruz burada. Şöyle uzaktan bile göstereyim. Ne kadar doldurduklarını görün. Yaklaşık iki yüz işçili bir Messor kolonisi bu ve nemli alanı tamamıyla dolduracaklar. Şu sol alttaki iki odacığımız nemli alan bildiğiniz üzere ve yeterli dolumu sağlayacağız. Bundan sonrası da sol iki alt odaya yumurtaları depolama, diğer alanlara da işte tohum veya yeni gelen işçilerin rahat rahat gezebileceği yerleri olmuş olacak. Özellikle sol alt iki tane nemli odayı ondan yaptık. Yani formikaryumun neredeyse çeyreği nemli alan oluyor ve gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Keza alttaki nemli alana daha yumurta bile taşımadılar. Oraya da yumurta taşıyacaklar veya işte yeni işçiler orada ilk kendilerine gelecek. Biliyorsunuz yeni işçiler vücut olarak dış, e, etmenlere biraz daha hassas oluyor. Biraz daha böyle yumuşak oluyorlar. Nemli alanda atacaklar o ilk, e, geçiş evresini. Şu anda formikaryumumuzdan çok memnunum. Boyut olarak beni tatmin ediyor. iki yüz işçiyi ortalama üç hadi odacığına aldığını varsayarsak daha epeyce yeri var ve bilmiyorum artık bin işçiye kadar muhtemelen ya da yedi yüz sekiz yüz işçiye kadar çok rahat bir kapasitesi olduğunu artık kendim de emin oldum. Ben ortalama bin işçi alacağını tahmin ediyordum formikaryumu tasarlarken. Dediğim gibi çok az bir işçimiz kaldı. Tekrardan göstereyim. Yani yaklaşık otuz tane falan işimiz kaldı eski formikaryumumuzda. Onlar da geçişini tamamladıktan sonra bağlantıyı keseceğim ve sağ tarafa işte şöyle araya çok şey geliyor, kusura bakmayın. Işığın kolu molu geliyor. Şöyle bir su hazırladım. Onu koyacağım ve buraya tohum ve un kurdu takviyesi yapacağım. İlk beslemelerini de böyle gerçekleştirmiş olacağız yeni formikaryum düzeninde. Ben gayet memnunum. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum. K S dokunuşuyla, K S tasarımlarıyla ilk formikaryumumuzda görücüye çıkarmış olduk bu video vesilesiyle. Videonun başında daha net gördünüz. Şu an kırmızı asetat kağıt var altında keza. Ee, yine estetik ve sadelikten yana, e, sineklik kullanmadık bu tasarımımızda da ve plexi kullanmayacağız hiçbir formikaryumumuzda, hiçbir ürünümüzde. Plex yerine cam tercih ediyoruz çünkü cam daha sağlıklı bir alternatif, daha kalıcı bir alternatif. dört milimetre kalınlığında, yani kalın bir cam kullanıyoruz. En küçük boydaki formikaryumumuz için de en büyük formikaryumumuz için de hep bu geçerli olacak.
Aklınızda bulunsun. Zaten diğer formikaryumlarımızın kullanım videoları da ufak ufak yayınlanacak kanalda. Sizler onları da izleyerek daha da tatmin olacaksınız muhtemelen. O, o videolarda da görüşürüz. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok az bir transfer kaldı gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Şu defterle üstünü kapatıyorum tekrardan. Rahatsız olmasınlar ve transfer tam tersine dönmesin. Bir anda taşımaya başlamasınlar. Şurada kapanışı sizlerle birlikte yapalım arkadaşlar. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın videoyu, yorum bırakmayı unutmayın. Desteğiniz beni çok mutlu ediyor. Özellikle K S Store ile ilgili, bu görmüş olduğunuz formikaryumumuzla ilgili yorumlarınızı bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ya var ya on saat ne ya? Oğlum on saatte bir koloni, iki yüz işçili bir koloni geçmez mi? Bu ne kadar eski yuvayı seven, ne kadar eski yuvasına saygı duyan bir koloniymiş ya. Uyudum uyandım dedim geçmişlerdir ya falan. Hala geçmemişler. Neyse artık geçirdik. Zar, zor zahmet. Bu messorlar biraz öyle ya, vefalılar. Eski yuvalarını bırakmıyorlar. Birkaç kere daha yaşamıştık. Neyse uzatmaya gerek yok. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.